Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft evimi tanıtıyorum videosu. Evet, hemenden başlayalım, uzatmayalım. Evim pes pembe bir şey. Yine kaldım. Evet. Arkadaşlar, ocak nasıl çalıştırılıyor biliyor musunuz? Ben bilmiyorum. Bu ocak çünkü. Bak, girdi diyor, sonuç diyeceğim. Şöyle yapsam gelmiyor arkadaşlar. Yorumlarda yazın ya.
Patates.
Evet arkadaşlar, abim de yanımda.
Patates. Merhaba arkadaşlar, sizi çok seviyorum.
Bu da masa. Masa bulamadığım için.
Ayşe, arkadaşlara de ki kanalım şey oldu de.
Evet, ben onu açıklama yazdım zaten. Arkadaşlar, kanalım silindi. Bir aksilik oldu. Kimin yüzünden acaba?
Kesinlikle benim yüzümden değil.
Evet. Evet. Dayımın yüzünden.
Dayım mı?
Ya bir dakika.
Ne? <laughs> Arkadaşlar, bu karakter çok kitap seven biri. Çok kitaplı, yatak, halılar. Az önce bir tanesini oyunu başlatırken yanlışlıkla şey yaptım. Kırdım.
Bakayım.
Kırdın mı? <laughs> Halı gitti. Hemen alalım.
Ya ya bir dakika.
Halı orada, halı. Halı.
Ay, o şeyin rengine bak. Ben de bakıyorum.
Hemen aldık halıyı.
Elif cam yazar mısın cam?
Tamam, böyle olsun. Abi oradan düşersin.
Düşmem.
Buraya kapı yapmayı düşünüyordum ama kendimi zorlamadım. Burada sandık. Sandıkta neler var bakalım.
Ölüyor.
Cam küp arıyor.
Ay anne
Ya abi ölme oyunda. Tabela var. Tasma var tabii, o yine öyle aldım.
Ben ölüyorum.
Bir de
Arkadaşlar ölüyorum.
domuz eti. İşte bu kadar bir şey tanıtalım.
Yorumlara Hristiyan yazın arkadaşlar.
Arkadaşlar ya. Merdivenler. Arkadaşlar, merdiven yerini çok güzel yapmışım.
Yorumlara Hristiyan yazın. Yuh.
Abi
Ya.
Ocak, masa, göstereyim gibi.
yazdın mı sen?
Camlar, tablolar.
Hani Elif şimdi yastığımı osuracağım.
Ya abi!
Çıt etti, duydum.
Yalandan osurdum.
Arkadaşlar şimdi ben o merdiveni nasıl yaptım söyleyeyim. Camı kırmak zorunda kaldım.
Domuz
Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte ineğime şey yapacağız. İnek yeri yapacağız. Yapacağım.
Arkadaşlar bakın ben Minecraft'ta doğduğumdan beri neredeyse oynuyorum. Minecraft'ta Warden Kit diye bir eşya var. Ama onu sadece hileli Minecraft'larda bulabilirsiniz. Wonder Kit, hileli Minecraft'ı indirin. Wonder Kit alın. Dünyanın en iyi setleri size ışınlanıyor arkadaşlar.
O paralı oyun mu?
Yok, parasız beleş.
Oo, yüklerim birazdan. Uy.
10 yaş sınırı var ama.
Yaşını 10 yaparsın.
Aa, doğru.
Hayır, öyle yapamazsın Ayşe.
Yapınca direkt banlanıyorsun. Normal Minecraft'tan da banlanıyorsun. Kız Minecraft'ından da banlanıyorsun. Ağzına sıçtığının bir kariyeri oluyor işte böyle.
Banma.
Ban derken Roblox mı?
Roblox gibi banlanıyorsun.
Yani oyuna daha giremiyorsun birkaç ay. Yani birkaç gün. Birkaç ay, birkaç gün.
Pembe.
O fark ananı
Pembe.
Blok mu?
Ölüyorum. Ölüyorum.
Niye? Buralarda.
İki canım kaldı vallahi.
Ya o pembe bulu ben nereden almıştım?
Öleceksin.
Buralarda mı bulmuştum? Neyse beyaz olsun orada.
Gel, gel bakayım sen bana.
Uğraşamam. Aa. Ya da hiç ışıklı ya.
Evet arkadaşlar, ben de Minecraft oynadığım için ben şu an ev yapıyorum.
Gel. Arkadaşlar
Bana yüklemediler bunlar.
Hanife Hristiyanmış öyle diyor.
Yalan söylüyor.
Hocam öyle diyorlar. Hocam Aykut arkada uçuyor.
Bana Minecraft indirme.
Işık diye.
Hocam, arkadaşlar siz Hirgo efsanesini biliyor musunuz?
Abi bana
Osuruk efsanesi.
Arkadaşlar ışık yazacağım.
Abi bana sizin Minecraft'ınızdan indirin diye ben bulamıyorum.
Işık yazacağım. Tamam. Lamba yazayım, çıkacak mı?
Sizin Minecraft'ınızı.
Lam. I yazayım.
Ama altta ya abi.
Ş yazayım. I yazayım.
Minecraft.
G yazayım. Ya çıkmıyor.
Ama şimdi burada internet çekmiyor ki.
Bağlanması lazım. Ha çıktı.
Çekti ver. Şimdi boktan bir Minecraft oynuyoruz.
Arkadaşlar bulamıyorum. Bloklara girelim. He, buldum.
Elif sana he tamam. Güncellenmiş hali bu bizimkinin.
Kaymış bu.
Dur.
Kar.
Elif.
Evet arkadaşlar. Hemen mola yapmak zorunda kaldım.
Küçük odaya
Şimdi inek evine devam etmek zorundayız.
Kübra'yı yollayayım benim de onu.
Bulamıyorum ki, hiçbir şey göremiyorum.
Yan yan virajda koptu röküşler, göz kamaştırıyor bizim topaçlar.
Abi şu şarkıdan vazgeçiyorum. Bu kedi nasıl böyle?
Amına koduklarım.
Arkadaşlar bu ev tanıtma videosu oldu. Bir de inek yapma evi oldu herhalde.
Ayşe'nin YouTube kanalı çalındığı için Ayşe şu an hepinizin ağzına sıçmak istiyormuş arkadaşlar.
Ya arkadaşlar yalan atıyor.
Arkadaşlar bir gün benim kanalım Yağızberk 31'e de abone oldum. Bakir Kertenkele ile video çektim ben. Döner döner o döner diye sokakta bağırdık ve kaçtık. Ve sonra da Bakir Kertenkele 31'i uğurladık. Bakir Kertenkele 31 gitti. Bakir Kertenkele 31 yani Olcay Yıldız benim amcam. Nasıl kandırdım ama?
Kandırdı sizi.
Götümü yiyin arkadaşlar.
Ya arkadaşlar siz ona bakmayın.
Ayşe'nin 4 aylık bir kuzeni var. Onun için onun götünü yiyin.
Hı.
Kardeşi var yani.
4 aylık bir çok tipsiz bir kardeş olduğu için
Kuzen değil.
Ya tipsiz değil o.
tatlı böyle Allah'ın lütfu bir kardeşi oldu. Allah'ın lütfu bu arada güzel bir şey demek. Güzel bir kardeş olduğu için onunla gurur duyuyoruz. Ama annesi hiç şey değil. Hiperaktif değil. Kızı çok hiperaktif.
Ya.
Hiperaktif, hiperaktif, hiperaktif.
Kontrol şunu bulamıyorum.
Daha rapta, harapta, harapta. Daha rapta. Ölün lan. İnşallah ölürsünüz arkadaşlar.
Şey diyor. Arkadaşlar ona köyler diyor.
Delirttin lan beni. Kesinlikle ben de tam da size diyorum arkadaşlar.
Hayır size demiyor.
Buranın içinde ne olduğunu şunlar yüzünden artık öğrenmiyorum.
Hemen yapmamız gerek arkadaşlar. Yoksa yapamayacağız. Işık bulamıyorum.
Yan yan virajda koptu röküşler, göz kamaştırıyor.
Işık mı bulamıyorsun? Şey var ya. Bunda Tıklıyorsun?
Ben biliyorum da o gitti.
Buna.
O gitti ya diyorum. Lan ben yattım.
Ayşe Allah belan. Hanife. İsrailli olduğu için ne düşün?
Arkadaşlar yine yalan atıyor. Bu yalancı.
Evet, ben biraz yalan söyleyen biriyim. Ama aynı zamanda da kuzenlerimi çok ama çok severim. Yani böyle var ya, onları vuruyorum gidip onların kesinlikle ağzına sıçayım diye gibi küfürler etmem.
He ya he.
Yani kollarına komam.
Tam tersi.
Kollarına komam kesinlikle.
Tam tersini diyor arkadaşlar.
Tam tersi. Benim dediğimi çalma.
Elif'e inanmayın. Elif öğretmenine bile ödevi yapmadı. Niye yalan söylüyor?
Yaptı.
Yo, eve geldin kitabı gösterdim biz İstanbul'dayken. Bomboş. <laughs> Biz İtalya'ya gideceğiz arkadaşlar.
Biz de
Vizeleri çıkartıp Norveç'e, İsviçre'ye gidebileceğiz. Paris'e gidebileceğiz.
İsviçre İsrail tutuyor, oraya gitmeyin.
yalan yapıyor Elif, gidemez.
Yalan yalan. <laughs>
Elif de inandı.
Nereden bu?
Elif inandın mı gerçekten?
Yok, inanmadım, sadece söyledim. Çünkü Kübra teyzem cin demişti.
Gel. Yan yan virajda koptu bakışlar göz kamaştırıyor bizim topu.
Siz şu sineği bir yakalayayım.
Anne.
<laughs> Küçük sinekler var.
Elif.
Arkadaşlar ya Elif ya.
Elif öldür beni. Yan yan virajda koptu bakışlar göz kamaştırıyor bizim Tofaşlar.
Şey yapıyor beni.
Seni nasıl öldüreyim, ben oynamıyorum.
Gerçekte öldür.
Ya sus.
Abi.
Arkadaşlar burada bir şeyler yaşanıyor.
Çok kötü da bok gibi. Bok kokuyor arkadaşlar.
Ya sus.
Sıçtım ya.
Kendi bu.
Sıçtım arkadaşlar.
Yalancı.
Abi.
Sıçtı.
Bak kimin köyü evine geldi.
Yağmacı.
Yağmur.
Osuruk evi.
Bakın ne alıyor.
İsmimi de Hanife sürdü.
Kedi arıyor.
<laughs>
O Zeynep'in
Evet tamam, kardeşim de sürdü. Kardeşim sürdü.
Kapı bulacağım.
Kedi.
Kapı, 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 kapı.
Arkadaşlar kaplumbağamın ismi Kapi.
İki canım kaldı. Nasıl iki canım?
Ve Elif ölüyor. <laughs>
Minecraft oynamıyor.
Miau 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 miau.
Kapı.
Dün akşamki oynadığım oyun.
Yeni olsun.
Yağmacılar yok ki.
O ağızda ne lan ki?
Oo. Yine gel.
Yancı.
Oha, şuraya bak. Ver de annemi de çağırayım kahvaltıya. Ver ver ver.
Ya yok.
Yok Elif, sen verirsin.
Arkadaşlar kahvaltı yapacağız ama
Oyun
Kız versene.
videoyu hızlıca çekeceğim.
Elif hemen şey al.
Zaten bitmek üzere.
Bir saniye teyze bulayım vereyim.
Tamam.
Tasma alalım. Tasma benim burada sandığımda var.
Ya annem şimdi gelecek. Keyfini ağzına
Yo, niye sıksın?
Ya YouTube videosu çekiyorum.
Bu göbek ne? Araba bu göbek ne? Araba bu göbek, bu göbek de bu göbek. Bu göbüşe bak göbüşe.
Ben abimlerle bir daha kalacağım.
Tamam. Ne yapıyorsun çiçeğim?
Sen de.
Sen ne?
Çık çık konuşuyorlar.
Biz de bir daha kalıyoruz ama sen de gel.
Ablasıyla.
Efendim, efendim. Gelin bize haydi kahvaltıya koşun.
Arkadaşlar telefon konuşması yaşanıyor.
Osuruyoruz.
Ha.
Tak tak tak.
Ya abi.
Ağaç sesi, ağaç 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 sesi, ağaç
Bizimki de hazır sayın.
Bakayım bebeğine.
ağaç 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 sesi, ağaç ağaç
<laughs> Ayağı.
Alo.
A 31 ağaç sesi, ağaç ağaç ağaç.
İğrenç değil.
Alo.
Güzel.
Bu inek evi.
Ay yok hayır.
<laughs>
5 dakikaya
Niye evi?
İnek.
otururuz ya da en geç. Yani 5 dakikaya otururuz.
İnek misin lan sen?
Haydi.
Ha.
Hayır.
Ayşe
Hayır, ineğim var oyunda.
Ayşe domuz yedi.
Hmm.
Evet,
Ya.
Yok, çocuklara yerde yedirdim.
Minecraft'taydı.
<laughs> Arkadaşlar yaptım. Neyse görüşürüz.
Her şey var, bir tek benim Serhat Kemal yok.
Abimin kusuruna bakmayın. Abone olup like atmayı, bildirimleri tümleştirmeyi unutmayın. Bay bay.